Herkese merhabalar arkadaşlar, ben şöyle saçımı bir Japon topuzu gibi <laughs> yaptım. Neyse, saçımı böyle toplayabildiğim kadar topladım. Yine tel toka takmıştım ama gelin görün ki yine bebek saçlar çıktı. Arkadan da yine tel tokaladım. Buraya ben neden oturdum? Şöyle gözaltımı falan bir kapatayım, bir toparlayayım istiyorum. Yalnız <laughs> Allah'ım. Yalnız şöyle de bir sorun var. İçerideki makyaj malzemelerimi ben bu bizim yatak odasındaki çekmeceye götürmüştüm. Ve en sık kullandığımı da alt çekmeceye koymuşum. Şu an alt çekmecelerde açılmıyor arkadaşlar. Çünkü kıyafetler var biliyorsunuz camın önünde. Ben de artık ne bulabildiysem oralardan onları aldım. Çünkü diğer çekmecelerde daha açmadıklarım var. Bir de hani belki dedim sizlerle yeni ürünlerle makyaj, daha doğrusu benim için yeni ürünlerle makyaj gibi videolar çekersem o zaman kullanırım diye. İşte o çekmeceden elimin sığdığı kadarıyla alabildiğimi aldım. Valla böyle bir şeyler çıktı. Ne var burada? Bir tane Revelation'ın kapatıcısı var. Bu kapatıcı ta ne zaman alındı bilmiyorum. C beş rengi var. Catrice'in bu mat transparan pudrası var. Şöyle bir allık geçti elime oradan. B H Cosmetics'in şöyle isimli şu şekilde ikili oluyor. Gayet de güzel renkleri var. Favorim şu rengi. Bu far paleti vardı. Bir de bu aydınlatıcı vardı. Bir de şöyle fırçalar var. Kaşlarımı da genelde artık hep boyuyorum biliyorsunuz. Ve kaş fırçamı bulamadım. Ee, artık onu da buradaki farla, kaş farım da bu değil normalde ama bu farla, far fırçasıyla süreceğim. Bakalım nasıl bir makyaj çıkacak ortaya. Gerçi pek makyaj da denmez yani, böyle no makeup makeup gibi yani. Yokmuş gibi bir makyaj yapacağız. Biz nereye gidiyoruz onu söylemedim sanıyorum size. Daha Emrah gelmedi. Ee, Ikea'ya gideceğiz. Başlıktan da gördünüz gerçi, ben her ne kadar söylemesem de. Biliyorsunuz almamız gereken bazı şeyler var. Oradan çocuklarla beraber gideceğiz. Ve çocuklar ilk kez kapalı bir ortama girecekler. Yani şu zamana kadar market dahi olsun girmemişlerdi. Oraya gidecekler. Aslında biz çocukları anneme bırakalım gidelim diyorduk ama IKEA sekizde kapanıyormuş arkadaşlar. Annem de işten yedide çıkıyor. Yani anneme bıraktık. Biz gittik desek trafikte sekizde anca orada oluruz. Yani kapanışa yetişiriz. Bugün de Emrah'ın annesinin bir hastane kontrolü vardı. Onun için zaten öğleden sonraya izin almıştı. O işi bitti. Öğleden sonra izinli olduğu için de gidelim mi dedi. İyi peki dedim. Beraber oraya gideceğiz.
Aslında sadece hani mobilya için olsaydı Emrah zaten kodlarını verirdim. Emrah da giderdi. Hani hiç biz çocuklarla oraya girmezdik. Ama bazı tekstil ürünleri var. İşte perde gibi, tül gibi, e, nevresim gibi bir şeyler gördüm internette. Hoşuma gitti. Emrah dedi ki ben onları anlamam. Şimdi ben alır getiririm. Ya bunda kumaşı hoşuma gitmedi. Şöyleydi böyleydi. Bir de iadesiyle uğraşmayalım. Beraber gidelim gelelim bak dedi. O yüzden beraber gitmeye karar verdik. Tedbirlerimizi alarak Allah'ım yardımcımız olsun inşallah. Hiç de istemiyorum kalabalık yerlere girmeyi, hele ki çocuklarla. Mümkün olduğunca oyalanmadan alıp çıkmak istiyorum zaten. Ha şey de sanmayın yani böyle özellikle Ikea'dan almak istiyorum diye bir şey yok. Sadece istediğim özellikte, istediğim ölçülerde falan Google'a yazdığımda birkaç yerden çıktı ve en çok içime sinen renk olarak, çeşitlilik olarak Ikea'dakiler hoşuma gitti. O yüzden, yoksa Ikea'da bulamazsam başka yerden tabii ki de alırım derken ama çok sürdüm. Şuralarıma da süreyim. Yani bu kapatıcı benim için yeterli oluyor arkadaşlar. Hani böyle çok bir leke problemim, sivilce gibi izler, sivilcelerim vesaire olmadığı için genelde ben hani makyaj yapacağım zaman bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Çocukları hazırlamadım daha. En son dedim onları hazırlarım. Çünkü hala oyun oynuyorlar. Dediğim gibi Emrah da yoldaymış, daha gelmedi. E malum İstanbul trafiği. Normale döndüğümüz için de doğal olarak trafik yeniden tam gaz devam etmekte. İstanbul'da bilirsiniz çoğunuz da İstanbul trafiğini. Sleek'in de şu aydınlatıcılarını sürmeyi seviyorum, bu ikisini karıştırarak. Çocuklar da şey oynuyordu arkadaşlar. Ee, Derin hasta oluyor, Kutay doktor oluyor. Arada değişiyorlar. Derin doktor oluyor, Kutay hasta oluyor. Biraz önce Derin hastaydı işte. Kutay ablasının kalbini dinliyor. Avva diyor, ablasına avva der <laughs> biliyorsunuz dili bazı şeylere dönmüyor, harflere falan. Ee, avva diyor, senin kalbin çok kırılmış diyor. <laughs> Bir yara bandı getireyim de diyor, kalbini yapıştıralım. Ben de görünce dedim ah yavrum, o kalp kırıklıkları dedim yara bandıyla geçseydi, düzelseydi dedim. Ne güzel olurdu. İşte çocuk masumluğu o kadar güzel, saf, temiz ki. Ikea'ya da dedim beraber gidelim. Çünkü bayağıdır böyle bu tarz bir yerde çekim yapmıyorum. Kaç aydır dışarıda çekim evet yapmıyorum. Doğru dürüst dışarıda çıkmıyordum zaten. Çocukların dışarıya çıkma yasağı olmadığı bir gün piknik alanına gitmiştik. Orada çekim yapmıştım diye hatırlıyorum.
Onun dışında yapmadım sanırım, değil mi? Evet, bir de öyle bir markette yapmıştım. Böyle kısacık. Dedim Ikea'ya da beraber gidelim. Farklı bir içerik olur en azından. Şu an kaşımı far fırçasıyla dolduracağım ama. Aa, yalnız gayet iyi iş çıkarıyor. Hani uç olarak yassı bir ucu olduğu için çok şey değil. Ee, kaşığın çevresinden taşıyacak boyutta olmadığı için fırça herhalde ondan da oldu. Vay. Aa, gayet güzel oldu. Hiç gördünüz mü siz far fırçasıyla kaş dolduran? <laughs> Tarihe geçsin bu. <laughs> Ama işimi görmedi mi? Gördü. Bir de yanıma çanta hazırlayayım. Çocuklara su koyayım. Dezenfektanlarımızı koyalım. Yedek maske falan koyayım. Olur da yere falan düşürürse çocuklar yanlışlıkla. O yüzden onu koyalım. Tamam. <laughs> Bence oldu. Şu kaşlarımı da en kısa zamanda aldırmaya gitmeliyim. Anneme gittiğimde, en son gittiğimde kuaföre de uğradım. E, randevu çalıştıklarını tabii ki de unutmuşum ben. Randevu vereyim mi dedi. Olur dedim. Onu da bayağı bir gün sonraya veriyordu. Ben de şu ara zaten biliyorsunuz ev tadilatı işine girdik. Her güne bir iş çıkıyor. İşim olacağı için gidemem diye düşündüğümden. O yüzden dedim neyse kalsın. Ben ararım sizi. O şekilde kaldı. Yoksa kaşlarım bildiğiniz böyle ağzımın kenarına kadar inecek gibi yani. <laughs> Evet. Ben hazırım. Şimdi çocuklarımın da kıyafetlerini hazırlayayım. Onlar da üstüne giysin. Sonra çantamı da hazırlayayım. Benim çocuklarım hazır. Derin çantasını hazırladı. Dezenfektan koymuş. Maskesini koymuş. Başka ne koymuştun anneciğim?
Ee, bir tane dudak kremi koydum.
Dudak kremi.
Evet, ona bakabilmek için de bir tane ayna almıştım.
Allah'ım Allah'ım, işte kız çocuğu olunca böyle oluyor.
Yani benim de bir şey var.
Kutay da şapka almak istedi ablaları.
Var.
Çok tarz oldunuz anneciğim. Bir babanın gelmesi kaldı. O da gelince doğru Ikea'da görüşeceğiz artık sizlerle arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar biz Ikea'ya geldik ama son bir saatimiz var. Saat yedide burada olduk.
Biz de
Trafik varmış. Vallahi bayağı bir büyük maskeymiş. Neyse vakit kaybetmemek için ilk önce alacaklarımızın yerini bir öğrenelim de dedik. Hemen kafamızda olanları alalım. Biliyorsunuz ayrıyetten oda turu yapacağım. Yani göstereceğim çocukların odasının değişim anını. Evet, sürpriz olsun. Ara ara böyle buraları çekmeye çalışırım ama şunu aldık bunu alacağız falan demeyeyim ki böyle o videomun tadı kaçmasın. O sehpayı mı beğendin Derin?
evet çekli ya.
Hmm. Şu çiçekler çok güzel durmuyor mu? Yapay çiçek. Değil mi Derince?
Ama bunlar olmaz bence. Anne şey var.
Evet. Evet anneciğim. Şu mutfağın güzelliğine baksanıza.
Ama yani Manzaralı bir balkon bile var.
Değil mi Derin? Vallahi.
Dokunma bir yere, tamam mı? Sadece bak gel.
Evet, hiçbir yere dokunmuyoruz, tamam mı anneciğim? Yine burada da muhteşem bir mutfak.
Bu mutfağa benzemiyor.
Bak bak şurası anneciğim. Bu odayı da çocuklar çok beğendi, baksanıza. Hadi gelin. Kutay'ın ilgisini çekti şu an burası.
Bak sen buraya gelsin, ben buraya. Aa bak burada cepler. Benim hangisi güzel?
Bunları alayım. Arkadaşlar perde bölümündeyiz. Şöyle blackout almak istiyorum zaten, böyle ışığı çok içeriye vermeyen. Çünkü Kutay sabahın köründe ışığı görür görmez uyanan bir çocuk. Arkadaşlar biz eve geldik. Karnımızı da doyurduk. Allah'tan dünden yemeğim vardı. Çocuklar gerçi öğlen yemeğini yedikten sonra meyve falan atıştırırken ben de onlarla atıştırmıştım. Hani sekizde kapanacağı için dedim meyve de onları tutar. Gelince hemen yemeğimizi yeriz. Biraz sarkar ama çok geçe kalmaz akşam yemeğimiz dedim. Sonradan file markette durduk. Dedim ya dondurmuş karnabahar alacağım, Derin çok istiyor diye sanal market alışverişimi izlediyseniz. Ama orada da kalmamış. Ama sık sık geliyor dediler. Bakalım. Markete tek ben girdim bu arada. O yüzden böyle birkaç bir şey daha aldım. <laughs> Kadınlar öyledir ya, bir girince başka şeyler de alır. Lahana turşusu aldım bir kavanoz kendime. Bunu ben de çok seviyorum. Arada çocuklar da yiyor. Bunun içine böyle muz, çilek, kivi, damla çikolata vesaire böyle koyuyorsunuz. Gayet güzel. Ara öğünde falan güzel oluyor. Canınız tatlı bir şeyler, farklı bir şey istediğinde. Bir de Haras markasının yulaf ezmesini gördüm. Kendime bundan aldım. Ben hiç yulaf ezmesi yemedim arkadaşlar. Birkaç tarif gördüm. Onu denemek için aldım aslında. Ha bu arada beni tok tutsun, beni zayıflatsın falan, böyle zayıflamak için vesaire asla öyle bir şey değil.
Sadece bazen canım kahvaltı yapmak istemiyor ya da kahvaltı yapmak istiyor ama hani böyle zeytin peynirin dışında farklı bir şeyler yemek istiyor. O yüzden de böyle hani gevrektir, yulaf ezmesi, müsli gibi şeyler böyle e, alıyorum, çeşitlilik olsun. Şunları da böyle şişesi falan çok hoşuma gitti. Alayım dedim. Çilekli milkshake'miş. Normalde evde de ben kendim milkshake yapıyorum ama dediğim gibi şişeleri çok tatlı geldi dedim. Sonradan bunu soyarım ben. Limonata şişesi olarak da kullanırım. Hem içeceğin de tadına bir bakarım dedim. Rocco aldım. Çilek aromalı. Dilinizin üzerine koyuyorsunuz. Dilinizin üzerinde eriyor ya diyemedim. Ondan aldım. Aldığım şeyler file marketten bunlar. Asıl amacım tabii şeydi benim karnabahardı ama dediğim gibi yoktu, kalmamıştı. Zaten kapanışına denk geldik. Yani bir beş on dakika sonra kapanacaktı. Hemen alelacele bunları aldım ve çıktım. Zaten file markette de çekim yapmak yasak dendi bana. O yüzden orada hiç çekim yapmadım. Neyse artık arkadaşlar zaten gördüğünüz birazcık Ikea'da da çekmeye çalıştım. Oradan aldıklarımızı da artık zaten e, çocukların odasını çektiğim videonun altında neler aldıysak vesaire zaten bırakacağım. Orada da inşallah göreceksiniz. Ama bazı bulamadığımız şeyler vardı. İnşallah onları da tamamlayabiliriz. Bakalım kısmet. Acele de ediyoruz ki biraz hani biliyorsunuz vaka sayısı falan artmaya başladı. Allah'ım göstermesin. İnşallah artmaz daha çok. Yeniden yasaklar falan gelirse her şey bizde yarım kalacak. Kıyafetler vesaire, çocukların oda vesaire kalır diye. Hani her şeyi alalım ki bize sadece en azından evin içinde yapılacak tadilat kalsın, iş kalsın istiyoruz. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, artık ben videomu burada sonlandırayım. Karpuz dildim biraz önce. Karpuz yiyeceğiz ailecek. Sonra bir şeyler izleriz ya da bir şeyler oynarız çocuklarla, bakalım. Bugün de böyle bir videoydu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Dışarıda çekmek istedim. Farklı bir şey olur dedim aylar sonra. İnşallah sıkılmadan severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.